Arctos Otoservis modülü tanımlar sekmemizle devam ediyoruz. Tanımlar sekmemizde işçilik kodlarımızı, talimat listelerimizi, bunları detaylandırabiliriz. Ne olabilir mesela? Aşamalarıyla beraber. Bunun dışında bu esnada yapılması gereken kontroller varsa takip açısından bunları girebilir, süreçlere dahil edebiliriz. Daha önce girmiş olduğumuz örneğimize bakalım mesela. Yıllık bakım adı altında bir örnek oluşturmuşuz. Şase ve kaporta kontrolü gibi, ön takım kontrolü, elektronik aksam kontrolü, basınç, klima ya da fren kontrolü gibi alanları açıp hem işe yeni başlayan personelimizi yönlendirme hem de detaylı olarak verebileceğimiz çıktılarda kişilerin yapılabilecek aşamaları görmesi açısından da bunlar önemli bir yer teşkil ediyor. Bunun dışında araç model tanım listemiz var. Bunda biraz daha teknik detaya girebiliyoruz. Örnek veriyorum, klasik olarak model, marka, tip ve cins bilgilerimizin yanı sıra teknik, detaylı teknik bilgiler alanımız var. Burada motorun imalatçısından motor silindir hacmi, dingil iz genişliği, azami tavan yükü gibi oluşturabileceğimiz, bilinmesi gereken detaylı olarak teknik bilgilendirmelerimiz bulunuyor. Bu bir kamyon ya da ticari araç olabilir. Bununla ilgili römork durumları ile ilgili de alanlarımız var. Teknik bilgiler iki alanımızda da çalışma prensipleriyle ilgili detaylar var. Bunlar teknik serviste bulunan e, çalışanlarımızın tamirat süreçlerini buna göre yönetmesi için de önemli bir yer oynayabilir. Fren mekanizması, motor hacmi ve lastik ve teker sayısı ile ilgili de devam eder. Teknik özellikler üç alanımızda için daha çok periyodik bakımlarda bizim için önemli olabilecek egzoz bilgilerimiz bulunuyor. Bunun dışında eğer kartta bulunmadığını ya da bulunması gerektiğini düşündüğümüz alanlar varsa da açıklama bir ve iki alanlarını kullanarak da bunları belirtebiliriz. Bu donanım bilgileri olabilir. Bunun dışında multimedya ile ilgili detaylar olabilir. Bunları da belirtebiliriz. Daha çok donanım özelliklerini. Bunun dışında fiyat bilgilerini de kartlarımıza girebiliyoruz. Bir birinci satış fiyatı olabilir, kampanya fiyatı olabilir, ikinci el fiyatı gibi olabilir. E, alım durumlarında ya da satış durumlarında yüklenilecek vergi ve masraflarla ilgili de detaylı alanlarımızın bulunduğu model tanım kartlarımız burada oluşturuyoruz. Bunun dışında servis kabul formları sekmesi, teknik form sekmesi ve yedek parça sekmemiz bulunuyor. Bunları bir sonraki videomuzda detaylı olarak anlatacağız.